Merhaba dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi benim bu YouTube'daki ilk e, canlı paylaşımımdır. İlk aklıma gelen konu da tabii ki hayvan hakları oldu. Maalesef Türkiye'de hayvanları koruma kanunu olan beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun gerekli olarak, yani gerekli bir şekilde hayvan haklarına cevap vermiyor. Çünkü hayvanlara karşı işlenen suçlar bir kabahat olarak görülmektedir ve karşılığında da üç yüz beş yüz lira gibi ufak bir para cezasıyla suçu işleyen kişi yırtıyor. Oysa ki hayvanların korunması gerekir. Hayvanlara tecavüz eden, hayvanlara işkence yapan ve hayvanların bu insanlık dışı baskılarla hayvanların ölümüne neden olanların ağır ceza almaları şarttır. Bugün Batı toplumunda bu cezalar uygulanıyor. Şimdi değerli dostlar, biraz geçmişe gidelim. İçinde bulunduğumuz Türkiye Cumhuriyeti. Ne derler? Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu Müslümandır. E peki Müslüman bir toplumuz. Neden hayvanlara bu eziyetler uygulanıyor? Bakınız. İslam peygamberi Hazreti Muhammed ne diyor? Diyor ki elinizde, elinizdeki bu fidanı kıyamet kopacağını yarın bildiğiniz halde yarın kıyamet kopsa bile dikin. Bak ne güzel bir söz. Bir ağaç ve çevre sevgisidir bu. Yine İslam peygamberi Hazreti Muhammed evinde bir Habeş kedisi saklamaktadır. Adı da Muazza. Çok güzel bir şey ve Hazreti, Hazreti Muhammed şöyle diyor. Kedi temiz bir hayvandır. Evinizin bir halkıdır. Hane, yani haneden, evden bir kişidir. Bunlara gayet iyi bakınız. Temiz bir hayvandır. Bu kadar bir kedi sevgisi sine örnek olan müstesna insan Hazreti Muhammed'in ümmetinden olan biz Müslümanlar ne yapıyoruz? Kedilere taş atıyoruz. Kara kedi uğursuzdur. Bilmem neler neler neler. Saymak da bitmez. Değerli dostlar, geçenlerde Türkiye'nin Diyanet İşleri Başkanlığı bir Fetva vermiş. Fetvada evlerde kedi ve köpek saklamak caiz değildir diye fetva veriyor. E şimdi Sayın Diyanet İşleri yetkilileri, fetva kurulu, ya sizler ilahiyat eğitimi görmüş insanlarsınız. Hiç mi Hazreti Muhammed'in evinde kedi sakladığından haberiniz yoktur? Hiç mi bu konuda bir bilgi sahibi değilsiniz? Hepinize ilahiyat okumuş insanlarsınız. Neden evde kedi saklamak caiz değildir diye fetva veriyorsunuz? Yani hayvansever bir insan, Müslüman olur veya ateist değilse olabilir, ayrı bir olay. Size mi inansın yoksa İslam peygamberi Hazreti Muhammed'e mi inansın? El insaf ve el insaf. Ayıptır, ayıp. Gerçekten. Evde saklamak kedi caiz, evde kedi saklamak caiz değildir diyorsunuz. İyi. Madem Hazreti Muhammed İslam peygamberi, son peygamber, o niye evinde kedi saklıyor? Hani peygamberin yaptığını yapmak sünnettir, sevaptır diyorsunuz. O zaman ayıp değil mi? E, camilerde peygamberin yaptığını yapmak sevaptır diye fetvalar konu verip konuşmalar yapıyorsunuz. Vaizler veriyorsunuz. Ayıp değil mi? Kedi saklamak caiz değildir diyorsunuz ama peygamber evinde kedi saklıyor. İsmi de Müazza. Yani ayıptır. Biraz hayvanlara sevgi duyun. Saygı duyun. İnsanları yaratan yüce yaratıcı onları da yaratmıştır. Ağaçları da yaratmıştır. Bugün e, inşaatlar adı altında milyonlarca ağaçlar katlediliyor. Yazık değil mi? Maden arama adı altında milyonlarca ağaçlar katlediliyor. Yazık değil mi? Siyanür ve altın arama tabiata zarar veriyor. Yazık değil mi bitkilere? Ormanlar kastı olarak yakılıyor imara açılması için. Orada yaşayan yaban hayvanlara yazık değil mi? Peki bu dünyada nedir? Efendim namaz kılalım, ibadet yapalım, Allah'a iman edelim. E, niye? E, o bir dünyada cennete girecekler. Huriler bekler beyefendileri. Ya bu dünyada Allah'ın yarattıklarına sevgi saygı göstermedikten sonra günde beş vakit değil, bin vakit namaz kılsanız nafile, boşuna. Bin defa hacca gitseniz yine boşuna. Ayıp be, ayıp. Yani biraz Müslüman olmanın şartlarından biri de Allah'ın yarattıklarını sevmek ve saygı duymaktır. Hangi dinden olursa olsun, hangi semavi dinden olursa olsun, Allah'ın yarattıklarını sevmek ve saygı duymak, duymak şarttır. Ben bunu diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvan Koruma Kanunu'na kanunu duruyor ve bu kanunda değişiklik yapılacak. Değişikliğe göre hayvanlara karşı cebir ve şiddet kullananlara suç unsurundan ce- cezalar verilecek. Güzel bir olay. Ama şimdiye kadar çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Neden? Sayın milletvekilleri, parti önemli değil. Kendi şahs, şahsi menfaatleri için hemen bir araya toplanıp kanun yapıyorlar da bu kanunu niye yıllardır çıkarmıyorlar? Yazık değil mi bu hayvanlara? Onlar da bizler gibi bir candır. Bizi yaratan onları da yaratmış. Milletvekili ol, olmak demek meclisteki kelime konuşup kravatı takıp buraya rozet takmak değildir. Kanun yapmaktır, kanun çıkarmaktır. Millet, siz sayın vekilleri meclise kanun çıkarmak için göndermiştir. Kravat ve rozet takmak için göndermedi. Lütfen eğer zerre kadar insani duygularınız ve hisleriniz varsa bir an önce bu beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanundaki ceza işlemini çıkarın. Ve hayvanlara karşı en büyük suçu işleyenler kabahat işlemiş sayılır. Suç değildir. Ya bu suçtur. Bu suç değilse peki suç nedir? Allah aşkına nedir? Hem kriminolojik açıdan hem de hukuk açısından suç nedir? Zavallı dişi hayvan yavrularına süt veriyor, taşla vurup kafasına ezip öldürüyorlar, yavruları öldürüyorlar. Bu hangi vicdana merhamete uyuyor? Allah aşkına hangi vicdana ve merhamete uyuyor? Bunun için biraz lütfen bütün hükümet yetkilileri, başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere ana muhalefet partisi liderlerini, hükümet yetkililerini bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. Lütfen. Bu hayvanlar da candır. Adam, vallahi buna şahit olun. Bütün şerefim üzerine yemin ederim. Adam cumadan gelmiş, seccadesi koltuğu, koltuğunun altında şöyle diyor. Ya bu bahçe kedilerle dolu, kediler şöyle oldu, böyle oldu. Ulan adam be sen demin camiden gelip Allah'a, yani o Allah'a ibadet etme hususuyla geldin. Burada da Allah'ın yarattığı hayvanlara karşı çıkıyorsunuz. Değerli dostlar, biliyorsunuz Yargıtay içtihatlarına göre Site bahçeleri, apartman bahçeleri sokak hayvanlarının yaşama alanıdır. Bunu engellemek hukuken suç sayılır. Bunlar böyle açığa çıksın, okullarda açıklansın, camilerde hayvan sevgisi konusunda vaizler verilsin. Diyanet işleriyle rastgele abur cubur fetvalar vermesin. Ben bunu istiyorum. Bugün yüce yaratıcı işte bütün kainatı yaratmış, canlıları da yaratmış. Allah'ın gözünde insan neyse hayvan da odur, ağaç da odur, bitki de odur. Artık daha niye bu hayvanlar bu kadar zulümler yapılıyor? Evet. Hayvana zulmü ben üç şeye bağlıyorum. Bir, önce aileye. Çünkü çocuk eğitimi ilk önce aileden alır. Anne baba çocuğa hayvan sevgisi vermezse, hayvan düşmanlığını aşılarsa o çocuk büyüdü mü vicdan, hayvanlara karşı vicdansız ve merhametsiz olur. İki, okullarda. Okullarda daha din annemizin kullarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken başka bir şey yok. E nedir? Çevre dersleri veriliyor. Doğru dürüst bir çevre tanımı yoktur. Ben de naçizane şekilde emekli bir eğitimciyim. E bakıyorsun camiler, eğitim, bu da bir camiler de bir eğitim merkezidir. Cami Farisice yani İranca, Farsça toplanma yeri anlamına gelir. Evet, Allah'ın evi, toplanma yeri, ibadet ediliyor. Ondan sonra bu konuda halk şeylere, vaizlere halk bilinçlendirilir. Müşavere, danışmalar yapılır camilerde. Ya bu bir hayvan sevgisi verilmiyor ama. İşte demin de açıkladığım gibi Diyanet evde kedi saklamak caiz değildir diye fetva veriyor. Ama işte Peygamberi Hazreti Muhammed de evinde kedi saklıyor. Muaz adlı. Hani peygamberin demin de arz ettiğim gibi hani peygamberin yaptığını yapmak sünnet ve sevaptır diyordunuz. Evinde kedi saklıyor. O zaman niye evde evde kedi saklamak caiz değildir diye fetva veriliyor? İşte değerli dostlar, bütün mesele burada, bura, burada yatıyor. Yani eğer biz insan olsak hayvanlara karşı bir merhametimiz, sevgimiz olur. Adam ava gidiyor, cebi dolu para, elinde en güzel iş, otomatik tüfek, gidiyor yirmi, otuz, elli tane keklik öldürüyor, bir başında poz veriyor. Ya Allah'tan kork be, Allah'tan kork.
Yaptığın katliamdır, katliam. O da bir canlıdır. Canın et istiyorsa para ver git kasaptan et al. Bir lokantaya gitsen, garsona sorsan, garson yemeklerinde ne var? Kuzu haşlama var. Kuzu şiş. Vay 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 vay. Ya kuzu daha altı aylık bir hayvan. Daha anne sütü emmiyor. Bunu nasıl kesip haşlama ve kebap yapıyorsunuz? Allah aşkına. Yani en azından bir yaşını geçmiş koyunlar kesilmelidir. Günahtır, yazıktır. O güzel hayvana nasıl kıyılıyor? Yani bu konuda gerçekten toplum çok seferber olmalı. Evet değerli dinleyiciler. Bugün ilk konuşmayı böyle hasbelkader yaptım. Eğer bir kusurum olursa affola, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalınız.